Kalbimi kıran ne kadar cümle varsa hepsini biriktirdim. Ne kin duymak ne de hesabını sormaktı amacım. Söylesem onlara batacak, söylemesem canımı acıtacaktı. Yakan olmaktansa yanmayı seçtim. Küle döndükçe bedenim, kul oldu yüreğim. Gönül bağlarını biraz gevşettiğimde gerçek dostlukların nereye kadar gittiğini de görmüş oldum. Gitmek isteyenler kopardı bağlarını. Çayır çimen düz gidenler bir gün otlar sararınca geri dönmek istediler. Gözümden düşenleri de sessizce gönlümden düşürdüm. Kırmadan dökmeden. Sessiz kalmak konuşmak kadar yormuyormuş. Anladım. Ağaçlar da sessiz, güneş de sessiz, ay da. Toprak da sessiz, bitkiler de. Bütün gürültüyü çıkaran insanlar olunca sessizliğe kaçma isteğini daha iyi anladım. Marifet haklı olmak için konuşmak değil, susman gerektiği yerde durman ve ihtiyaç duyulduğunda aranan olmakmış. Anladım ama...